Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Selahattin Çetin, matematik öğretmeni. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Çokgenleri tanıyoruz, çokgenleri isimlendiriyoruz. Çokgenlerin elemanlarını araştırıyoruz beraber arkadaşlar. Nedir çokgen? En az 3 doğru parçasının ucuca birleştirilmesiyle oluşan kapalı şekillere, yani herhangi bir yerin açık kalmaması gerekiyor arkadaşlar. Kapalı şekillere biz ne diyoruz? Çokgen diyoruz. Aslında bizim zaten bildiğimiz, bu zamana kadar kullandığımız çokgenlerimiz var. Bunlardan en meşhuru üçgendir, karedir, dikdörtgendir. Yani hiç bilmediğiniz şeyler değil, sadece biz onları acaba biraz daha kenar sayısını arttırarak yeni isimler verebilir miyiz derdindeyiz arkadaşlar. Kalemimizle oluşturmaya ne dersiniz? Mesela şu an bir pause, hani videoyu durdurup gidip bir boya kalemlerinizi falan alıp arkadaşlar burada oluşturulan şekilleri siz de kendiniz oluşturabilirsiniz. Şimdi çokgenleri biz neye göre isimlendiriyoruz arkadaşlar? Kenar sayısına göre isimlendiriyoruz. Kenar sayılarına göre isimlendirirsek birinci şeklimize bakarsak arkadaşlar kaç tane kalem kullanılmış? 1, 2, 3 tane kalem kullanılmış şekil oluşturulurken o zaman biz bu şekilde ne diyoruz? Üçgen diyoruz. Burada ikinci şekli oluştururken kaç tane kalem kullanılmış? 1, 2, 3, 4. 4 tane kalem kullanılmış. O zaman biz buna dörtgen diyoruz. Ha, özelliğine göre bu bizden kare adını da kazanabilir. Dikdörtgen adını da kazanabilir. Veya sıradan bir dörtgen olarak da kalabilir. Hani ilerleyen zamanlarda bu çokgenler, özellikle dörtgenler özelliklerine göre farklı isimler alıyorlar. Ama biz kabaca 4 tane kenarı olduğu için biz buna dörtgen diyelim. Bir sonraki şekle baktığımız zaman bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane kenarı var. O zaman bu arkadaşın adı ne olacak? Beşgen. Bir sonraki şeklin adı, yani daha kaç tane kalem kullanılmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman biz buna ne diyoruz? Altıgen diyoruz. Demek ki en az 3 tane kalem kullanacağız. Şeklimiz kapalı olacak ve çokgenleri neye göre adlandıracağız? Kenar sayısına göre adlandıracağız. 10 tane kenarı varsa 10 gen, 20 tane kenarı varsa 20 gen diyebiliriz. Peki kimler çokgendir, kimler değildir ona bakalım. Az önce aslında tanımda her şeyi verdik. Bir arkadaşlar kalemler. Buradaki kalemin kullanılmasının amacı şu. Kalem dediğiniz şey bir doğru parçasıdır değil mi? O zaman çokgenlerin kenarları doğru parçalarından oluşmuş olması gerekiyor. Eğri olmaması gerekiyor. Yani az önceki etkinlikte kalem kullanılmasının amacı bu. Kalemi eğip bükemiyoruz değil mi? Bir doğru parçası, başı ve sonu var. O yüzden bir kere kenarlarımız eğri olmayacak. Doğru parçalarından oluşacak.
Ve şunu da söylemiş zaten, şeklimiz kapalı olacak. Açık kalmışsa, yani köşeleri tam uçuca kavuşmamışsa o şekilde arkadaşlar bir çokgen olamaz. O zaman ne diyor bize buradaki soruda? Aşağıda verilen şekillerden çokgen olanlara tik, çokgen olmayanlara çarpı atınız demiş. Burada bir çember örneği var. Çemberi çokgen sınıfına sokmuyoruz arkadaşlar. İkinci şeklimize baktığımız zaman bakın birinci kenar, ikinci kenar, üçüncü kenar, dördüncü kenar. Şekil kapalı ve doğru parçalarından oluşmuş. O zaman bu bizim için nedir? Bir çokgendir. Üçüncü şeklimize baktık. Bir kenarı var, iki kenarı var. Aa, şekil açık kalmış. Yani zaten en az üç kenarı olması zorunda da zaten şekil açık kalmış. Şekil açık kalırsa arkadaşlar maalesef çokgen olamaz. Bir sonraki şekle baktığımız zaman birinci kenar, ikinci kenar, üçüncü kenar, evet kenar sayısı uyuyor. Ancak bakın şurada bir tane ne var? Boşluk var, görüyor musunuz? Orası açık kalmış. Açık kaldığı için biz bu arkadaşı da yine çokgen diyemiyoruz maalesef. Bakın birinci kenar, ikinci kenar ama şunlara kenar diyemeyiz arkadaşlar. Çünkü bunlar birer doğru parçası değil, yay. Yay olduğu için, eğri olduğu için arkadaşlar şekil kapalı olmasına rağmen biz buna çokgen diyemiyoruz. Aynı şekilde bakın doğru parçası, doğru parçası ama maalesef şuraya baktığınız zaman arkadaşlar burada bir tane ne görüyorsunuz? Yay görüyorsunuz, eğri görüyorsunuz. Eğri varsa arkadaşlar burada da yine bir çokgenden bahsedemeyiz. Bakın birinci kenar, ikinci kenar, üçüncü kenar, dördüncü kenar, beşinci kenar hepsi doğru parçalardan oluşmuş ve şeklimiz kapalı. O zaman bu bizim için bir çokgendir. Birinci kenar, ikinci kenar, üçüncü kenar, dördüncü kenar yine şeklimiz kapalı ve doğru parçalardan oluşmuş. O zaman bu da bizim için bir nedir arkadaşlar? Çokgendir. Aşağıda tabloda verilen şekillerden yararlanarak boşlukları doldurunuz. Çokgenin çeşidine, isimlendirilmesine, kenar sayısına, iç açı sayısına ve köşe sayısına bakabiliriz arkadaşlar. Şimdi burada çokgene baktığımız zaman hani çokgenin çeşidine burada çok da girmeye gerek yok. Biz neye bakalım arkadaşlar? Buradan adını yazalım. Adını bulduktan sonra kenar sayısına, iç açı sayısına ve köşe sayısına bakalım. Şimdi buradaki üçgenimiz, yani burada 3 tane kenarımız var. Hatta böyle yapalım. Bakın 3 tane kenarı var. 3 tane kenarı varsa 3 tane de açısı vardır. 3 tane açısı varsa 3 tane de ne vardır arkadaşlar? Köşesi vardır. O zaman biz çokgenimizi isimlendirirken ne deriz arkadaşlar? Bu arkadaş KLM ve KML hiç fark etmez. KML neydir arkadaşlar? Üçgenidir. Hatta biz bunu sembolle göstermek istersek şöyle bile diyebiliriz arkadaşlar. KML üçgeni diyebiliriz.
İkinci çokgene baktığımız zaman kaç tane kenarı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kenarı var arkadaşlar. 6 tane kenarı varsa aslında bunu siz de fark edebilirsiniz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de iç açısı vardır. 6 tane iç açısı varsa 6 tane de neyi vardır arkadaşlar? Köşesi vardır. 6 tane kenarı varsa biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Altıgen diyoruz. Altıgen. Hatta isimlerini söylerken de P, R, S, V, T, Y. Altıgen de diyebilirsiniz. Bir sonrakine bakarsak bakın 1, 2, 3, 4, 5. Bunu yazdıktan sonra artık tek tek saymanıza gerek yok arkadaşlar. Yani iç açı sayısıyla köşe sayısının kenar sayısına eşit olduğunu fark ettiniz. O zaman iç açı sayısı da 5'tir. Köşe sayısı nedir arkadaşlar? 5'tir. 5 kenarı olduğu için de biz buna ne deriz arkadaşlar? Beşgen deriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bunun 8 tane kenarı varsa 8 tane iç açısı vardır. 8 tane köşesi vardır. O zaman biz bu şekilde ne deriz arkadaşlar? Sekizgen deriz. 1, 2, 3, 4. O zaman 4 tane kenarı varsa 4 tane iç açısı vardır. 4 tane de köşesi vardır. O zaman biz de bunu ne deriz arkadaşlar? Dörtgen deriz. Şimdi burada yine az önceki örneğe benziyor ama bu sefer arkadaşlar açılarını ve kenarlarını semboller kullanarak göstermeye çalışalım arkadaşlar. Burada bir şey verilen şeklimiz üçgen. 3 tane kenarı var. Köşeleri A köşesi, B köşesi ve C köşesi. Kenarları bakın AB doğru parçası bizim kenarımızdır. AC doğru parçası bizim kenarımızdır. Aynı şekilde BC doğru parçası da bizim neyimizdir arkadaşlar? Kenarlarımızdır. Açıları hangisidir? Açı konusunda hatırlamış olalım. Açıları nasıl gösteriyoruz arkadaşlar? Ya köşelerinden yararlanarak ya da bakın BAC açısı, yani 3 tane noktadan yararlanarak da gösterebilirsiniz. O zaman şu açıyı nasıl söyleriz? BAC açısı. Şu açıyı nasıl söyleriz? ACB açısı. Şu açıyı nasıl söyleriz? CBA açısı. İkinci şekle baktığımızda bakın burada hangi köşeler var? D köşesi var, E köşesi var, F köşesi var ve G köşesi var. Bunun bir dörtgen olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki kenarları kimdir? Bakın DE doğru parçası, EF doğru parçası, FG doğru parçası ve bir de kim var arkadaşlar? DG doğru parçası var. Peki açıları kimler? Bunun 4 tane kenarı olduğuna göre 4 tane de açısı olmak zorunda, değil mi? Şuradan başlarsak EDG açısı, DGF açısı, GFE açısı ve son olarak da şu açıya söylersek DEF açısı da diyebiliriz. Son şeklimize bakalım arkadaşlar. Kaç tane köşesi var? Bakın K, L, M, N, O. 5 tane köşesi var. 5 tane köşesi varsa 5 tane de kenarı vardır arkadaşlar. Kim onlar? KL kenarı. Başka LM kenarı. LM doğru parçası. MN doğru parçası. Başka ON doğru parçası. Bir de kim var arkadaşlar? KO doğru parçası. Açılarını da tek köşeden yararlanarak gösteriyorum arkadaşlar farklı olarak. Bakın K açısı, L açısı, M açısı, N açısı ve O açısı diyebiliriz. O zaman özetlemek gerekirse arkadaşlar ne yaptık biz? Çokgenlerin hani hangi şekillerin çokgen, hangilerinin çokgen olmayacağını söyledik. Daha sonra çokgenlerin nasıl isimlendirildiğini söyledik. Kenar sayısı, açı sayısı ve köşe sayısı arasında nasıl bir ilişki var onu göstermeye çalıştık arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.